Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov'la Ankara'da bir araya geldi. Erdoğan, mevcut ortamda Türkmenistan doğalgazının Türkiye üzerinden küresel piyasalara arzının stratejik değer kazandığını söyledi. Bu konudaki yeni işbirlikleriyle enerji güvenliğine katkı sunmayı hedeflediklerini belirtti.
Türkmenistan enerji kaynakları bakımından bildiğiniz üzere bölgemizin ve dünyanın önde gelen ülkeleri arasında yer alıyor. Mevcut konjektürde Türkmenistan doğalgazının Türkiye'ye ve Türkiye üzerinden küresel piyasalara arzı ayrı bir stratejik değer kazandı.
Türkmen gazının Türkiye üzerinden batılı ülkelere transferinin önemine bu sözlerle vurgu yaptı. İşbirliği mekanizmalarıyla enerji güvenliğine katkı sunmayı hedefliyoruz dedi.
Gerek Türkmenistan'la ikili gerekse de Azerbaycan'ın dahliyle üçlü işbirliği süreçleri bu kapsamda önemlidir. Bu minvalde Hazar geçişli Doğu-Batı orta koridorunun geliştirilmesine dair karşılıklı olarak görüşlerimizi paylaştık.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu açıklamaları Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov'la Ankara'da düzenlediği ortak basın toplantısında yaptı. Erdoğan, Türkmen mevkidaşını Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde resmi törenle karşıladı. Liderler törenin ardından önce baş başa görüştü. Sonrasında heyetler arası toplantıya başkanlık etti. O görüşmeler neticesinde iki ülke arasında ticaret, kültür, eğitim, ulaştırma ve medya gibi alanlarda on üç yeni anlaşma imzalandı. Erdoğan, Türkmenistan'la ilişkilerin her geçen gün daha da geliştiğini vurguladı. Türkmen kardeşlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz dedi.
Dünyada ve özellikle bölgemizde şu anda yaşanan gelişmeler Türk Devletleri Teşkilatı çatısı altında birleşmemizin önemini de ortaya koymuştur. Türk Devletleri Teşkilatı'na gözlemci üye olan Türkmenistan'ı artık aile meclisimizde tam üye olarak görmek istediğimizi bu vesileyle tekrar vurgulamak istiyorum.
Konuk Devlet Başkanı Berdimuhamedov da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la verimli bir görüşme yaptıklarını söyledi. Türkiye ile işbirliğini güçlendirmeye hazır olduklarını belirtti. Beştepe'deki görüşmede liderlerin hediyeleşmesi de oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Berdimuhamedov'a Kangal, Berdimuhamedov ise Erdoğan'a Alabay cinsi yavru köpek hediye etti.